A ve B gerçek sayı olmak üzere A ve B'nin farkı 10 ve çarpımları da 12 olarak verilirse A kare artı B kare ifadesinin değerini bizden istiyor. Şimdi biz bu ifadeye geçmeden önce A eksi B eşittir 10 ifadesinde her iki tarafın karesini alarak başlayalım. A eksi B'nin karesini alacağız ve 10'un da karesini alacağız. Şimdi A'nın karesi zaten A kare olacaktır. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2AB gelecek. Artı ikincinin karesi dedik ve buradaki ifade de 10'un karesine eşit, yani 100'e eşit olacaktır. Şimdi soruda bize A çarpı B'nin 12'ye eşit olduğu söylendiği için biz de A çarpı B'nin olduğu yere 12 yazarsak eğer A kare eksi 24 artı B kare eşittir 100 gelecektir. Şimdi bizden A kare artı B kare ifadesini istediği için eksi 24'ü eşitliğin diğer tarafına gönderirsek eşitliğin sol tarafında A kare artı B kare kalacaktır ve diğer tarafta da 100 artı 24 olacaktır. Yüzde de 24'ü topladığımızda 124 olarak bulmuş olacağız A kare artı B kare ifadesinin toplamını. Şimdi şıklara baktığımızda bizim bulduğumuz bu değeri B şıkkında görüyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.